Merhaba, iş dünyasından en yeni haberleri bulacağınız İşte Vizyon, yönetim, iletişim ve markalaşma eksenli ipuçlarıyla başlıyor. Yeterli ve dengeli beslenmede önemli rolü bulunan tarım ve hayvancılık sektörü istihdamı ve genel ekonomiye yaptığı katkıyla dikkat çekiyor. Küresel ısınma, hızlı nüfus artışı, tarım alanlarının daralması, biyoyakıt kullanımı ve su kıtlığı gibi nedenlerle sağlıklı gıdanın önemi her geçen gün artıyor.
%35'ini tarım alanlarının oluşturduğu Türkiye, tarımsal ve gıda maddeleri üretiminde dünyada kendi kendine yeten az sayıda ülkeden biri. İnsanların yeterli ve dengeli beslenmesinde önemli rolü bulunan tarım ve hayvancılık sektörü, ulusal geliri ve istihdamı artırma, dengeli kalkınmaya katkıda bulunma ve kırsal alandaki açık ve gizli işsizliği azaltma gibi birçok ekonomik ve sosyal fonksiyona sahip. Küresel ısınma, hızlı nüfus artışı, tarımsal alanların daralması, biyoyakıt kullanımı, su kıtlığı gibi nedenlerle gıdanın önemi her geçen gün artıyor. Buna paralel olarak geleceğin sektörü olarak lanse edilen tarım ve hayvancılık sektörüne yatırım yapma kararı alan iş adamlarının sayısında hızlı bir artış görülüyor.
Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de tarım ve hayvancılık sektörü çok iyi yerlere gideceğine inanıyorum ben. Çünkü stratejik bir sektör. Özellikle küresel ısınma nedeniyle mesela bizim burada derelerimizde çocukluğumuzda yani böyle balık tutmaya gittiğimizde biz çuvallarla tutar balık kaldırırdık. Şimdi ne balık kaldı ne bir şey kaldı derelerimizde. Çünkü derelerimizde su kalmadı. Belki de önümüzdeki yıllarda bu suyun birçoğunu bulamayacağız. Yani İstanbul'un Düzce şey havzası olarak görünüyor, su havzası olarak görünüyor ama bu dereler bizim çocukluğumuzda şu andaki debisi arasında çok büyük fark var. Yani bu anlamda da bakınca tarım çok önem kazanacak. Çünkü yeteri derecede üretim yapılamayacak. Nüfus artıyor hızlı. Yani şu anda dünyanın, yani benim bildiğim rakamlar işte dünya nüfusunun 7 milyardan biraz fazla olduğu ama bugünkü bütün kaynakları optimum şekilde kullanırsa 12 milyar insana bakabileceği. Ama bütün kaynaklar optimum kullanılırsa, bir de bunda önümüzdeki yıllarda kuraklığı hesaplayacak olursak herhalde tarım ve hayvancılık sektörü çok iyi yerlere gidecek ekonomik olarak.
Taç Tarım, tarım ve hayvancılığın dünyada ve Türkiye'de öneminin giderek artmasıyla 2005 yılında Düzce'de arazi ve tesis yatırımı gerçekleştirdi. Doğup büyüdüğü topraklarda tarım ve hayvancılık konusunda yatırım yapmış olmanın mutluluk verici olduğunu kaydeden Tahsin Altun, ülkemizin daha fazla gelişmesi için herkese görev düştüğünü belirtiyor.
1964 Düzce Gölormanı Köyü doğumluyum. İlkokulu Gölormanı Köyü'nde bitirdim. Daha sonra Yunus Emre Öğretmen Okulu'nu, Eskişehir'i, orayı bitirdim. Ondan sonra üniversiteyi de Karadeniz Teknik Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesini bitirdim. Askerlikten sonra Halk Bankası'nda denetim elemanı olarak göreve başladım. 1988 yılının başında. 96 yılında da istifa edip ayrıldım. Beylikdüzü'nde 1000'e yakın konut yapıp teslim ettik. Ondan sonra da 2005 yılında işte bu tarım hayvancılık işine başladık burada. İlk broiler tavuk 40 binlik bir kümesle başladık. Şu anda işte 330 binlik bir kapasiteye ulaştık. Çocukluğumuz burada geçti zaten. Bizim bu köyde doğduk, büyüdük. Herkesin burada 8-10 tane ineği olurdu. Mesela bizim eve dışarıdan ben ayçiçek yağının falan girdiğini hatırlamıyorum. Tamamen tereyağı kullanılırdı. Mesela dışarıdan yoğurt, süt falan. İşte eski yayığımız vardı bizim, yoğurt konurdu oraya. Bir güzel anamla böyle karşılıklı onu bir çalkalardık. Üzerinde tereyağı çıkardı. Altında güzelce ayran olurdu. Biz bu şekilde beslendik. Tam doğal beslendik. Ne oluyordu? Herkesin 8-10 tane şeyi vardı burada, ineği vardı. Biz 5-6 tane çocuk yaylada ya da burada toplanırdık. Onları alırdık birlikte otlatmaya. Zaten hayvanları da tarımı da oradan tanıyoruz. Bu ülke için hepimizin yapacağı çok şey var. Bu ülke beni 15 yıl bedava okuttu. Mesela çocuklarımdan bir tanesi işte rahatsızdı. Mesela günde işte 3000 lira ilaç gideri parası vardı. 98'in rakamlarıyla söylüyorum. Allah razı olsun, biz gittik onu devletten aldık. Yani iyi ki o devlet, o kapı var. Yani o olmasa biz ne yaparız? Onun için diyorum bu ülke için hepimizin yapması gereken çok şey var. Onun için hepimizin koşturup bir şeyler yapması lazım.
Toplumun bilinçlenmesine paralel organik tarım ve hayvancılık önem kazanmaya başladı. Ekosistemde hatalı uygulamalar nedeniyle kaybolan doğal dengeyi yeniden kurmayı amaçlayan iyi tarım ve hayvancılık uygulamaları tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de her geçen gün artıyor.
Kitle iletişim araçlarının gelişmesiyle birlikte günümüzde artık şey oldu. Yani herkes bilinçlendi. Toplum bilinçlendi. Herkes yani çoluğuna çocuğuna ne yedirdiğini bilmek istiyor. Bu anlamda daha yeni başladık biz de. İlk bu deneme üretimi şu anda bizdeki işte 4000 adet işte gezen köy tavuğu, işte 750 adet de yumurta tavuğu olmak üzere. Şimdi biz bir deneme üretimi olarak başladık burada. Bunlara sadece kendi yetiştirdiğimiz mısırı kırıp veriyoruz. Bir de buralarda kendileri geziyor, otluyor, bunlarla besleniyor.
Broiler tavuk üretimi konusunda 330 binlik bir kapasiteyle hizmet veren şirketin yönetim kurulu başkanı Tahsin Altun, entegre olarak hizmet veriyor olmalarının önemli bir avantajı beraberinde getirdiğini belirtiyor.
Hayvancılıktaki temel şeylerden bir tanesi de kaba yemi, yani o çiftliğin ya da o birimin, işletmenin kendisinin üretmesi gerekiyor. Mesela biz burada kaba yemin içerisindeki en ağırlıklı şeyi mısır sılacı oluşturuyor. Mesela biz işte senede 3000 ton mısır sılacı üretiyoruz. Mesela yonca işte 300-350 ton civarında yoncamızı kendimiz üretiyoruz. Ve bir de tane mısıra girdik bu sene. Mesela tane mısır ürettikten sonra demek ki bu yaklaşık bizim büyükbaş hayvancılıkta tükettiğimiz yemin %60'ına tekabül ediyor. Bunun tamamını biz dışarıdan alacak olursak tabii kar marjları çok farklı oluyor. Mesela mısır sılacında bizim maliyetimiz 69 kuruş ama piyasada bunu temin etsek 150 kuruş. Bu konuda epey avantajımız var.
2005 yılında toplam 7500 metrekare araziyle çalışmalarına başlayan şirket, bugün 850 dekar alanda tarım yapıyor. Kuruluş gerçekleştirdiği yeni yatırımlarla iyi tarım uygulamalarıyla sebze üretimi planlıyor.
Bizim yaklaşık 850 dönümde tarım yapıyoruz. 850 dekar alanda tarım yapıyoruz. Bunun 450 dekarı kendi mülkümüz. Kendi mülkümüz olan yerin önümüzdeki yıl, bu sene bir 50-60 dönümde böyle deneme üretimi olarak başladık. Önümüzdeki yıl burada 220-230 dönümde sebze üretimi yapacağız. Burada karpuz üreteceğiz, kabak üreteceğiz, domates, biber, salatalık, fasulye. Bunları üretip direkt nihai tüketiciye ulaştıracağız. Burada paketlemesini yapacağız. Soğuk hava deposunu kuruyoruz şu anda. Burada şeye de teşekkür etmek isterim. Tarım İl Müdürlüğümüz gerçekten Düzce Tarım İl Müdürlüğü olarak bize her türlü desteği veriyor. Hem teknik hem de maddi olarak. Her türlü desteği veriyor. İnşallah önümüzdeki yıl 3. 4. aydan itibaren yani 2015'in direkt nihai tüketiciye kendi ürettiğimiz iyi tarım uygulamasından ile birlikte yaptığımız sebzeleri, işte tavuğu ve yumurtayı nihai tüketiciye kendimiz internet kanalıyla ulaştıracağız. Bir site oluşturup lojistik firmasıyla anlaşıp direkt buradan sipariş buradan alıp direkt buradan nihai tüketiciye ulaştıracağız.
Tahsin Altun, süt hayvancılığı yatırımlarını sektörde yaşanan sıkıntılar nedeniyle durdurduklarını kaydediyor.
Yeğenim bir kümes kuralım, kümes kuralım. İyi. Ben onlara yardımcı olmak amacıyla yeğenime ve bir de bir arkadaşım vardı yine bu köyde. Onlara yardımcı olmak amacıyla bir 40 binlik kümes geldik buraya kurduk. Baktık kazancı iyi. Ondan sonra 120 bine çıkardık, 200 bine, şimdi 330 bine çıkardık. Kümes hayvancılığı, broiler tavuk üreticiliğinden memnunuz. Onda bir sıkıntı yok ama süt hayvancılığından hiç memnun olamadık. Çünkü o işi beceremedik. Biz mi beceremedik ama sektör hasta. Çünkü süte 1 lira zam geliyor. Ondan sonra yemciler apartta bekliyor 5 lira hemen. Yani o işin içinden çıkmak mümkün olmuyor. Bir de bu işi beceremememizin nedenlerinden bir tanesi de nitelikli eleman bulmak çok zor. Özellikle süt hayvancılığında nitelikli eleman bulmak çok zor.
Kuruluş 1200 büyükbaş kapasiteyle besi yetiştiriciliğinde çalışmalarını sürdürüyor.
Bizim süt sığırını, yani işte bu işi başaramadık süt sığırını. Ondan sonra onu başaramayınca dedik ki bir sürü de yatırım yaptık buraya. Tamam, bunu besiye çevirelim. İşte yaklaşık 1000-1200 arasında bizim şimdi kapasitemiz oluştu. 100 tane şu anda besi hayvanımız var elimizde. Yani bunu 1000-1200 kapasiteye çıkaracağız. Çünkü elimizde ekebileceğimiz arazi de var. Çünkü bir de besi hayvanının bakımı da çok kolay. Çünkü besi hayvancılığında 500 lira ile 1250 lira arasında en kötü dönemde bile para kazanma şansı var çiftçinin.
Sektörde bölünmüş tarım arazileri nedeniyle sıkıntılar yaşandığını kaydeden Altun, tarım ve hayvancılık sektörlerinde en önemli problemin ise iş gücü olduğuna dikkat çekiyor.
Bu zamana kadar tarım arazileri zaten küçülmüştü. Yani bölük pörçük yapılmıştı. Gerçi bu yeni dönemde ondan sonra 20 dönümün altında, şu son çıkan yasayı da bilmiyorum ama 20 dönümün altında zaten tarım arazileri bölünemiyor. Mesela biz burada şu ana kadar işte 400 dönümün üzerine çıktık ama 3 dönüm 5 dönüm. Yani 5 dönüm yerde 55 tane hissedar vardı. Ya yine Düzce Ovası için söylüyorum. Burada mesela araziler bölünmüş, bir de sınır oluşturulmuş. Bu sınırlardan dolayı %25'i arazinin kullanılamıyor. Yani atıl durumda kalıyor. Çünkü o kendi tarlasına bir sınır çekmiş, o kendi tarlasına bir sınır çekmiş. %25'i arazinin kullanılamıyor. Mesela bunun da kaldırılması lazım. Yani arazilerin bütünleştirilmesi lazım. Biz çalıştıracak işçi bulamıyoruz. Yani iş gücü konusunda çok büyük diğer sektörlerde de var ama tarım ve hayvancılıkta ciddi şekilde iş gücünde bir yani işçi temininde ciddi bir sıkıntımız var bizim.
Devletin son yıllarda verdiği desteklerin önemine vurgu yapan Altun, akaryakıt desteği konusuna daha fazla önem verilmesi gerektiğini belirtiyor.
Devletin bize verdiği, yani tarım hayvancılığa verdiği ciddi destekler var. Ciddi destekler var. İşte ona şu kadar destek, buna bu kadar destek. Mesela tarım konusunda hiçbir destek vermesin. Sadece desin ki mazotu 1 lira. Ondan sonra bunu tespit de çok kolay. Çünkü ÇKS belgesi var. Çiftçi kayıt sistemi. Çiftçi kayıt sisteminde bizim mesela ne kadar yer ektiğimiz belli. Diyelim ki dekarda ne kadar mazot gidiyorsa ben o ÇKS belgesiyle gideyim istediğim istasyondan 1 liraya alayım. Ama yok gübre desteğiydi, o desteğiydi, bu desteğiydi, bana hiçbir destek vermesin. Bunu tarım için söylüyorum. Hayvancılık için destekler zaten şu anda yeterli.
Doğal beslenen tavuk etinin oldukça sağlıklı ve besin değerinin yüksek olduğunu kaydeden Tahsin Altun, iyi tarım uygulamaları konusunda sertifika alma hazırlığında olduklarını belirtiyor.
Belli bir alanı çevirdik burada. Akşam kümese giriyor tavuk. Orada hiç ne yem veriliyor, suyu bile yok kümesin içerisinde. Akşam giriyor. Sabahleyin kapılarını açıyoruz, geliyor. Sularını zaten bu kütüklerin içerisinde petekler oluşturduk. Oralarda içiyorlar. Ondan sonra gidiyorlar işte burasını yonca ektik. Gidiyorlar orada otluyorlar, yayılıyorlar. Bir de kendi ürettiğimiz mısırı veriyoruz bunlara. Kırıp onları veriyoruz. Onun dışında verdiğimiz ne bir ilaç var, ne bir kimyevi gübre var, hiçbir şey yok. Yani sağlıksız olma şansı da yok. Ürettiğimiz ürünlerde kesinlikle kimyevi gübre kullanmıyoruz. Tamamen zaten yeterince de şey olduğu için, hayvansal gübre olduğu için tamamını hayvansal gübre kullanıyoruz. Kimyevi gübre kesinlikle kullanmıyoruz. İlaç mümkün olduğunca kullanmamaya çalışıyoruz. Mümkün olduğunca kullanmamaya çalışıyoruz. İnşallah önümüzdeki yıl bu iyi tarım uygulamalarıyla ilgili bütün sertifikaları da almış olacağız. Zaten bütün hepsinde marka tescilini yaptırdık.
Şirket yeni yatırımlarla broiler tavuk yetiştiriciliğinde kapasitesini 460 bine çıkarmayı planlıyor.
Broiler tavuk yetiştiriciliğinde 460 bin kapasiteye ulaşacağız. Zaten orada işte entegre olarak Şempiliş'te çalışıyoruz. Onlar bize civcivi yemi gönderiyor. Biz fason bakımını yapıyoruz. Tekrar onlara geri gönderiyoruz. Bunun dışında doğal köy tavuğunda da bizim kendi hedefimiz 4000 tane broiler, 750 tane de yumurta tavuğu. Fakat burada işte köydeki diğer akrabalara falan da işte 100 tane, 200 tane şey verip, böyle civciv verip ondan sonra tekrar onlardan yetiştikten sonra kendimiz geriye alıp pazarlamasını kendimiz yapmak. Büyükbaş besi hayvanı ile ilgili de kapasiteyi 1200'e çıkarmak. Sürekli orada 1200 hayvan bulundurmak. Yani ayda 100 tane hayvanı kesime göndermek. Tarımla ilgili de kendimize ait dediğim 450 dönüm yerimiz var. Bunu inşallah önümüzdeki bir yıl içerisinde 600 dönüme çıkaracağız. Ve bunun 400 dönümünde tamamen iyi tarım yapmak. İyi tarımda da sebze yetiştiriciliğine yönelmek işte. Karpuzdu, kabaktı, domatesti, fasulyeydi, biberdi, bu alana geçmek.
Kuruluş 2013 yılından itibaren borsada gelişen işletmeler piyasasına kote durumda.
Biz tarım ve hayvancılık firması olarak, işletmesi olarak borsada ikinci firmayız. İşte 2013 yılının Mayıs ayında borsaya kote olduk. İşte o süreden beri hisselerimiz işlem görüyor. İnşallah bu yeni yatırımlarla birlikte borsaya giren, açılan küçük firmaların içerisinde 100 akı olacağımıza inanıyorum. Bu konuda da elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah daha da iyi şeyler yapmaya çalışacağız.
Tahsin Altun işini severek yapmanın başarının anahtarı olduğu görüşünde.
Severek yaparsanız işinize koşarak gidiyorsunuz. Ben profesyonel olarak bankacılık yaptım. İşimi çok sevdim. Ondan sonra inşaat işi yaptım. Yine işimi çok sevdim. Bu işi yapıyorum. Yine çok seviyorum. Bir de burada doğanın içinde olmak farklı bir şey. Hele belli bir yaştan sonra herhalde daha da önem kazanıyor.
Bu ülke için hepimizin çok şey yapması, çok çalışması gerektiğine inanıyorum ben. Bu hepimizin el birliğiyle.
Son dönemlerde yıldızı parlayan araçüstü ekipman sektörü yaklaşık 1 milyar dolarlık hacme ulaştı. Dünya genelinde Çin'in lider konumda olduğu sektörde Türkiye ilk 10'da yer alıyor.
Küreselleşmenin de etkisiyle ulaştırma sektörünün önem kazanması otomotiv ve yan sektörleri hareketlendirdi. Bu gelişim ve değişimden nasibini alan araçüstü ekipman sektöründe Türkiye, yurt dışından gelen taleplere de cevap verir hale geldi. Son dönemlerde hızlı bir büyüme trendi yakalayan sektörün yerli üretim yönüyle de cari açığın azalmasında ciddi katkısı mevcut.
Talepler yükseldikçe sektörde alan genişliyor. Bu işe yönelenler de fazlalaştı. Genelde biz bu işte çalışanların önerilerini alırız biz. Nasıl rahat ederler? Mesela bunlar genelde kanal temizleme işiyle kullanılıyor belediyelerde, özel sektörlerde. Bunların en başta karşılaştığımız noktalar parça deformasyonu.
Temelleri 1977'li yıllara dayanan şirket, üretimini başkent sanayi sitesinde devam ettiriyor.
Sene 77'de babam rahmetli yedek parça sektörü olarak kurdu bizim iş faaliyetimizi. İlk başlarda tamir olaraktan gidiyorduk biz bu iş dalında. Daha sonraları imalata yöneldik. 2005'ten sonra imalatı biz hızlandırdık bu iş dalında. Bizim iş sektörlerimiz askeriyeler, belediyeler, özel şirketler, şehirler içinde bu işleri yapan bu gibi yerlerde bu mesleği sürdürdük. Biz Ankara'nın Başkent Sanayi Sitesi'nde üretimlerimizi, atölyemiz bulunmaktadır.
Kanal temizleme, yangın söndürme, sulama gibi konularda faaliyet gösteren BİMTA, sektöre kolaylık sağlayan yeni teknolojilerin Ar-Ge'sine önem veriyor.
Bizim araçüstü ekipman olarak belediyelerin altyapısında kullanılan araçları biz yapıyoruz. Bunlar kanal temizleme, arazöz, yangın söndürme araçları, itfaiye araçları, sulama araçları. Bu gibi dallarda biz üretim faaliyetlerimizi gösteriyoruz. Bu araçlarda hortum sarma bunların en büyük sorunlarıydı. Çünkü hortum düzgün sarılmıyor. Bir hortum maliyet olarak, maddi olarak çok fazlaydı. Biz bunları en güzel, en az limite indirdik.
İthal ürün maliyetinin yüksekliğine dikkat çeken Genel Müdür Cemal Kaman, yerli üretimle maliyetlerin daha da düşebileceğini belirtiyor.
Dışarıdan geldiğinde bu aracın maliyeti 10 kat fazla. Ama biz yerli üretime geçtiğimizde şöyle bir kıyaslama yaparsak 5-600 milyar liralık bir aracı biz 100 milyar liraya burada üretimini gerçekleştiriyoruz iç piyasada. Kalite yurt dışından hem aynı olmakla daha üst seviyede. Çünkü kendi yedek parçamızı kendimiz ürettiğimiz için daha kolay ulaşım, daha kısa zamanda, daha üretkenlik daha fazla oluyor.
Mevcut yatırımlarını geliştirerek yeni döneme taşımayı planlayan şirket, istihdam odaklı projelere ağırlık verme hedefinde.
Bu iş alanında bizim hedeflerimiz daha ileri seviyelere ulaştırmak, müşterileri daha memnun etmek, onlara az maliyette daha çok hizmet sunabilmek. Artı olaraktan da şunu iletmek isterim. Sektörü büyütüp birçok insana iş alanı sağlamak en büyük hedeflerimizde.
Türkiye'de gelinlik sektörünün büyüklüğü 500 milyon dolara ulaştı. İthal gelinliklere olan ilginin artık Türk ürünlerine kaydığını belirten modacı Esin Arıcan'la sektörü konuştuk.
Geçmiş yıllarda yaza doğru başlayan düğün hazırlıkları artık yılın 12 ayına yayıldı. Türkiye'de her yıl evlenen 700 bin çift 7 milyar liralık dev bir sektör yarattı.
Esin Arıcan markası 2002 yılında Osman Bey'de kurulan butiğimde doğdu. Orada bu butiğimizi açtıktan sonra biz ilk günden itibaren kendi modellerimizi kendimiz yarattık, kendi çizgimizi yarattık. Kendi tasarımlarımızla bu şekilde tasarladıklarımız ürünlerimizle fuarlarımıza katıldık, reklamlarımızı yaptık, sektörel yayınlarımıza gerekli olan duyuruları yaptık. Ve bu şekilde hep kendi adımızla ve kendi ürünlerimizle yürüdük. Bizler tasarım eviyiz daha çok. Design house bizim yaptığımız işimiz. Yani yurt dışından getirilen herhangi bir yabancı katalogdaki görünenlerin yapılması şeklinde değil de ilk günden bu yana çizgimiz bizim. Kişinin özel gününde özel kıyafetlerini ona özel tasarlayarak dikmek şeklinde ilerledik. Bu şekilde ona özgün kalıplarla ve modellerle, trendlerle yapmış olduğumuz ürünlerimizde provalı dikimle, ısmarlama terzisi olarak provalı dikimle üzerine göre yaptığımız zaman daha özgün oldu.
Kendi özel gecelerinde yani sadece onlar giydiler. Sadece kendi özel günlerini o giysileriyle paylaştılar ve yaşadılar. Buradaki duygularıyla da bizi kendi çevrelerine de tavsiye ederek bizi bugünlere getirdiler.
Türkiye'nin hazır giyim sektöründe ilerlemeye ihtiyaç duyduğu niş alanlardan biri olan gelinlik sektöründe kendi adıyla açtığı moda eviyle hizmet veren Esin Arıcan, gelinliğin yanına konfeksiyonu da katarak daha çok istihdam yaratmaya çalıştığını kaydediyor.
Moda ve hazır giyim sektöründe bizim üretimimiz bu hazır giyimin en gözde, en güzel ürünü. Yani gelinlik artı bir de bunun yanında özel kıyafetler, abiye dediğimiz kıyafetleri de yapıyoruz. Dolayısıyla tekstilin görünen güzel yüzünün imalatını yapıyoruz. Bizim ürünlerimiz güzel olduğu sürece, tanıtım olduğu sürece, yani fason değil de tamamen bitmiş ürün olarak tasarlanıp her şeyiyle baştan sona yapılmış ürün, katma değeri her şey üzerine konmuş bir şekilde bitmiş ürün gösterdiğimiz için biz kendi sektörümüzde öncü olduk. Yani başka modelleri yaptığınız zaman fasoncu oluyorsunuz, çok fazla ilerleyemiyorsunuz, sadece onu diken alıyorsunuz ama tasarlayıp bitmiş ürününüzü kabul ettirdiğiniz zaman siz sektörün önünü açmış oluyorsunuz. Koleksiyon bazlı çalıştığınız zaman diğerleri, hatta dünya sizi takip etmeye başlıyor. Bizim yani Türkiye'nin de görünen yüzü açısından bu her açıdan, yani dünyada gelin adaylarının bakıp da Türkiye'den en güzel gelinlikler Türkiye'den alınır imajını vermek için doğru bir yolda gittiğimizi düşünüyorum.
Alanında gelişen moda ve trendleri yakından takip eden şirket, sektöre yön veren önemli şirketler arasında yer alıyor.
Önceden yurt dışından gelen gelin adayları bir modelle gelirlerdi ama şimdi tamamen ben gideceğim ve gelinliğimi Türkiye'den yaptıracağım düşüncesiyle geliyor. Bir moda evine geldiği zaman bizim ülkemizde kendi fiziksel özelliklerini gösterip bana ne tavsiye edersiniz, bana ne yakışır, şöyle bir yerde yapacağım diyor. Hatta yabancı müşterilerimiz çok fazla oldu bugünlerde, son yıllarda diyelim. Orada örneğin Suudi Arabistan'da yapılmış bir düğünü bize videosunu çekilmiş halde birkaç örnek göstererek bizim kültürümüzde bu şekilde bir düğün yapıyoruz. Böyle bir ortamda düğün yapıyoruz. Bana böyle bir ortamda nasıl bir gelinlik tasarlarsınız şeklinde soruyorlar. Yani bu bizim geldiğimiz noktaya gösteren çok güzel bir örnek.
İstanbul Gelinlik Sanayicileri ve İhracatçıları Derneği Başkanlığı görevini de yürüten Esin Arıcan, gelinlik sektörünün büyüklüğünün 500 milyon dolara ulaştığını belirtiyor.
İnsan yaşarken hep böyle kalıcı bir şeyler bırakmak ister. Yani bir şair şiiri kalsın ister ya da bir yazar romanı kalsın ister. Ben de yaptığım ürün benim gelinlik ve isterim ki ben de öyle bir gelinlik yapayım ki bu bir müzede sergilensin ve müzede sergilenmeye değer, bulunduğumuz dönemi ifade eden bir gelini arada koymak benim hedeflerimden birisidir.
Bu haftada İşte Vizyon programının sonuna geldik. Haftaya iş yaşamının içinden birbirinden farklı konu ve dosyalarda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.